Ayın halleri. Ay dünyanın etrafında dönerken, farklı açılardan aldığı ışıklara bağlı olarak farklı fazlarda görülür. Birinci faz. Yeni ay. Ayın dünya ile güneşin arasında olduğu evredir. Bu yüzden tamamen karanlıkta kalan ay, gece gökyüzünde gözlemlenemez. Yeni ay, bir başlangıcın simgesidir ve genellikle yenilikler ve niyet etmeler için ideal bir zamandır. İkinci faz. İlk dördün. Bir sonraki evrede ay, dünya ile güneş arasındaki açıyı doksan derece yapar. Bu yüzden sağ tarafı aydınlık, sol tarafı ise karanlıktır. İlk dördün, kararlar almak ve ilerleme zamanı olarak bilinir. Üçüncü faz. Dolunay. Ayın dünya ile güneşin tam karşısında olduğu ve bu yüzden ayın tamamının ışıkla aydınlandığı evredir. Dolunay, tamamlanma ve duygusal yoğunluk anlamına gelir. Bu evre aynı zamanda bazı kültürlerde kutlamaların yapıldığı bir zaman dilimidir. Dördüncü faz. Son dördün. Ayın dünya ile güneş arasındaki açısının tekrar doksan derece olduğu bir evredir. Bu sefer sol tarafı aydınlık, sağ tarafı karanlıktır. Son dördün, gözden geçirme ve daha fazla düşünme zamanıdır. Peki sizce ayın hangi hali en büyüleyici? Yorumlarda paylaşın, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.